Yunanistan'a!
Eva neler götürdün?
4 çorap, 4 kilot getirmiş çocuk.
Sana Aylin bakacak evde.
Tamam.
Evet, kabak kızartması da güzel.
Anneanne bunu alalım. Şu bebeklere bakar mısınız?
Bu da deniz feneri.
Yardım etsene baba.
Aldın.
Hayır, hayır. Bir kere geldi bıraktı ya.
Herkese selamlar arkadaşlar. Maya'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Maya'ya ben ve Eva eşlik ediyor. Maya'nın biraz boğazı acıyor. Biz nereye gidiyoruz?
Yunanistan'a!
Eva cevap verdi. Şimdi Yunanistan'a gitmeden önce Malkara'da bizim mutlaka uğradığımız Ünal Peynirciliğin Malkara'da Ünal Peynircilik'te tost yiyoruz. Bu tostu mutlaka mutlaka denemeniz gerekiyor. Ünal peynirlerini zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Biz buranın tostuna bayılıyoruz. Şimdi göstereceğim size tostu. Şu şekilde Atom isimli bir tostu var. Kaşar peyniri ve peynirli karışık. Şu şekilde ayranı var. Müthiş. Mutlaka uğramanızı tavsiye ederiz. Biz şimdi tostlarımızı yiyip
Jimbo'ya
yolumuza devam edeceğiz. Evet, Yunanistan'da nerelere gideceğiz?
yolumuza gidince
Jumbo'ya gideceğiz.
Jimbo'ya gideceğiz, bana kulaklık alacağız ve bisiklet alacağız.
Evet. Maya'ya ne alacağız? Maya'ya da oyuncak alacağız ama Jumbo'yu size çadır alacakmışız.
Çadır çadır. Çadır çadır.
<laughs> Size Jumbo'yu da detaylı göstereceğiz. Hem çok ucuz hem de çok fazla ürün çeşidi var orada. Oyuncak, her şey var yani.
Arkadaşlar Eva çantasına 4 çorap, 4 kilot getirmiş çocuk.
Ama annem bizde, sana Aylin bakacak evde.
Kendi hazırladı değil mi çantasını? Atlet, yedek tişört.
Tişört.
Üçüncü yedek tişört.
Pijama.
Pijama.
Eva neler götürdün?
Çantanda ne vardı Eva?
Bir tane daha şöyle geri yapılan.
Eva gerçekten seni tebrik ediyorum. Biz bir sürü şeyi almadık. Haklısın ama sen çok güzel şeyler almışsın.
Bu bir tane dördüncü tişörtümüz arkadaşlar.
Gerçekten şu bugün kalıyoruz desek biz yandık yani.
Biz yandık ama Eva...
Sen evet.
Pantolonu. Bir de kalmamış gibi suluğunu da getir.
Tamam, aferin ya.
Önünde de var şeyler. Bandaj. Diş şeyi.
Diş ipi.
Bebeğin çantasını sen hazırlarsın değil mi artık?
Sicim almış.
Evet, bu bebeğin oyuncağı.
Tamam, kabul ettik.
Oyuncak.
Oyuncak da almış.
Şey saati, kum saati.
Ne alaka?
Ruj.
Bitmedi mi?
Makas.
Makas ne alaka Eva?
Saçım kesmesin.
Bir adet daha ruj. Hello Kitty.
Saçını kesiyoruz gerekiyormuş.
Hayır öyle bir şey yok Eva.
Gerçek makas değil.
Ha.
Biz şu an
Yunan sınırındayız. Geçirecekler mi bakalım seni?
niye?
Bilmiyorum. Pasaportun tam mı? Sürpriz.
Kontrol ediyor musun çıkmadan sen?
Çıkmadan pasaportunu kontrol ettin mi?
Yok.
Kimliğin nerede?
Allah bilir.
Allah bilir.
O zaman dersin cevapları.
Arkadaşlar kaç saattir Yunan sınırındayız. Buna bir son verilsin artık lütfen ya. Açım.
Açım.
İnşallah bir geçelim ya, sorun var. Ülkede savaş falan çıkıyor herhalde. Allah korusun. Buradan nereye gidiyoruz?
Onları
Alexandrapoli ve Jumbo'ya gideceğiz. Eva'nın çantasında koptum ya. Tek mi hazırladın Evoş?
Evet, çünkü canım öyle istediler. İşte ablamın çantası bahsediyor.
Sıradayız hala. Öndeki arabayı sağa çektiler, acaba bizi çekerler mi?
Şaka mı? Şaka mı? Şaka!
Arkadaşlar ve geçtik, artık Yunan'dayız direkt.
Arkadaşlar Alexandrapoli'ye yakın en sevdiğimiz Türk lokantasına geldik. İsmi Salih'in Yeri. Buranın tandırı meşhur. Başka lahana turşusu ve zeytine. Buradan yemek yemeye geldiğinizde mutlaka zeytininizi ve zeytinyağınızı almadan gitmeyin diyorum. Maya, sen burada en çok neyi seviyorsun?
Kebap.
Kabaki. Evet, kabak kızartması da güzel. Bunun ismi neydi?
Saganaki.
Bu da Saganakisi. Gerçekten muhteşem bir yer. Burası bir Türk köyü. Alexandrapoli'ye 20 dakika uzaklıkta.
Evet.
Maya adına konuşuyorum.
2 dakika.
<laughs> Maya biraz rahatsız olduğu için boğazı acıyor. Şimdi o da bitki çayı içiyor. Eva da burada. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Evet arkadaşlar biz Jumbo'ya geldik. Şimdi çok güzel şeyler alacağız. Çok heyecanlıyım. Hadi içeri girelim. Eva. Bunu mu alayım? Kirazlı olsaydı kirazlı alırım. Bakın şimdi. Ay. Anneanne bunu alalım.
Bizde ondan var. Ben hareketi seçiyorum zaten.
Para var. Ben parasını ben bunu seçiyorum. Mavi bu arada. Yok sen.
Ben pembe aldım.
O zaman ben de mor aldım. Ay Eva çok tatlı. Bunu al.
Diş fırçanı koymak için.
Bu ne? Anne hani diş macunun içinde kalıyor ya, ittiriyoruz o.
Aa, süper.
Baba ne buldum? Diş macunları içinde kalıyor ya dibinde. Onları çekmek için aldım. Almam lazım. Buna bayılıyorum ben ya. Arkadaşlar burada maskeler ve maske sürmek için aparatlar var. O kadar güzeller ki. Eva'ya şundan aldım. Çok güzel. Kendime ne alsam bu çok güzel.
Şunlara bak, kedili.
Kediliği alalım. Anneme de bunu alacağım. Üçümüz anne kız çok güzel maske yapacağımızı düşünüyorum. Makyaj çantalar. Eva'ya göstereyim mi? Eva.
Ne diyor?
Al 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 al. Arkadaşlar söylemiştim burada çok çeşit var. Gelince insanın kafası karışıyor ama ben şuna bayıldım.
Anne ben şuna çok bayıldım.
Ben BFF kolisi alacağım.
Merhaba. Eva şu an. Kızım bayılıyorum Maya'ya. Maya gel bir tane fotoğraf çekilelim. Çektim, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şey değil. Ben şunu alamadım. Öykü'ye vereceğim. Nehir'e vereceğim. Seher'e vereceğim. Ama Seher'de bir sürü var. Neyse. Arkadaşlar şimdi kırtasiye ve oyuncak bölüme gidiyoruz. Bismillah. Ay çok ağırmış bu. Arkadaşlar ben düşürülük şaka mı? Oy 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 oy.
Arkadaşlar topların güzelliği şaka mı? İyi yaşa. Annem bana voleybol topu lazım. Yemin ederim lazım. Bakayım. Bir tane voleybol topu alacağım valla. Arkadaşlar şu bebeklere bakar mısınız? Arkadaşlar baksana makyaj çantası çok güzel. Arkadaşlar çıldıracağım. O kadar güzel şeyler var ki burada. Baba çık. Ay.
Baba, arka tuşlara bak. Ha, oo, bak. Aa.
Çok güzel. Arkadaşlar kalem tıraşların güzelliği ne bunlar ya? Ne bu? Arkadaşlar sence kaç euro tutacak çok merak ediyorum. Arkadaşlar bakın çok güzel bir kiliseye geldik.
Biraz gezelim. Şurada çocuklar var değil mi?
Ay rengi çok güzel. Şurada çocuklar var, garip garip şeyler söylüyorlar.
<laughs> Anlamıyoruz da.
Korkuyorum.
Hayır anlamıyoruz. Küfür mü ediyor, iltifat mı ediyor, bakıyor.
Ya ben küfür ediyorlardır.
Ama böyle çok yüksek sesle konuşuyorlar. Hararetli hararetli.
Ay cidden kesin küfür ediyorlar ha bize.
Binanın rengi nasıl?
Çok güzel. Bence bize bağırarak konuşuyor, anlamıyorlar ki bizi.
Kilisenin.
Anlıyorlar mıdır?
Baksana. Maya bir sesler mi geliyor?
Birileri var, birileri vardır. Bir daha bak.
Kilise ziyaretimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şimdi dükkanları gezmeye gidiyoruz.
Arkadaşlar biz geldik. Bundan çıktık. Bana ilaç bulduk.
Bu da deniz feneri. Gökyüzünün rengi çok güzel.
Arkadaşlar yağmur yağıyor. Dondurmam eriyecek. Eriyecek.
Arkadaşlar dondurmacıya geldik. Dondurma seçiyorum. Ben belki almayabilirim çünkü birazcık boğazlarım ağrıyor ama ev alacak.
5 minutes later.
Ne oldu?
Yanlış koymuş.
Yanlış mı koymuş? Beğenmedin mi? Ver ona anneanneni.
Arkadaşlar yeni kameraları DJI Pocket 3 alıyor. Çok heyecanlıyım. Artık videoları onlara çekeceğim. Neler neler çektim. Çok sabırsızlanıyorum. Gamze ablamla aynısı oldu. Bundan çok farklı. Bu daha yeni çıkan, bu en eskisi yani. Çok heyecanlıyım. O zaman alalım.
Çekinelim mi?
Çekinelim, beni çek. Maya ne yapıyorsun?
Film izliyorum.
Film. YouTube videonun tanıtımını mı yapıyorsun YouTube kanalını?
Evet. Herkese merhaba arkadaşlar, oyun yerine geldik. Bakalım buradan bir şey kazanacak mı? Kazanan üzülürüm, hem hasta halimde yani bu kadar emek vereceğim. Şimdi bunu atacağım. Nereye atacağım? Oldu mu?
Bas o şeye bas bana almış.
Ay, yardım etsene baba.
Nasıl bir yardım bekliyorsun? Dur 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 şöyle.
Ben pembe Pikachu'yu istiyorum.
Şu mu? Nasıl bakalım, bu zor ama.
5 oyun değil mi?
Evet. Götür kendini. Batır, baldır.
Şu yeşile aslında.
Almaması iyi. Bir kere o kazanmıştık ama.
Şu yeşile oyna.
Bir de o kadar büyük şey yanmışlar ki kazanmamak için.
Ya.
Başka da yok, öyle tutabileceği yok ki.
Burada kazanmak imkansız bence.
Git. Bunlar da daha kolay. Son hakkın zaten. Hadi bakalım. Allah. Vermem ama.
Bence de.
Ay.
Ben bununla oynayabilir miyim? Ben 5 game yine.
Aldım. Hadi be.
Hayır, hayır.
Ya aynısına.
Aynı pembeyi oyna. İttir ittir üstünü sonu.
Okey mi?
Hayır, okey değil, bence yardım et babası.
Biraz daha ileri. Biraz kendine doğru.
İleri.
Kendine.
Aldın. Kendine doğru dedim. Bravo. Haydi
Hayır.
Salladı resmen.
be. Devam devam.
Ya da onu alacağız.
Pembeye devam.
Olmazsa tekrar oynayacağım.
Tamam.
O sabaha kadar buradayız arkadaşlar.
Biraz daha ileri. Bas bakalım ya.
Hadi ya.
Şimdi alacak. Aa,
Ay çok...
Olacak, çok az kaldı. Çok.
Kaç kaldı, son iki. Biraz daha ileri. Al bakalım.
birden bas.
Al.
Nasıl?
Aa.
Niye iki kere bastın? Bir kere basacaksın.
Tamam dur.
Ay Allah'ım.
Bas.
Bakamayacağım.
Bas.
Bas.
Şimdi alamadım.
Nasıl?
Ay.
Ben bir daha oynayacağım. Ben bir daha oynayacağım.
Kalmadı ki.
Saymıyorum. Bir kere geldi bıraktı ya. Geldi bıraktı ya. Ya daha uzağa gitti.
Ya bırakıyor ya.
Oldu.
Hayır. Sen yapar mısın?
Hiç olmamış.
Bu şey dışarı şey yapmasın. Biraz sola al. Ha. Biraz daha içeri. Ha.
Bak çocuk.
Ama atıyor bu.
Ya,
O alıyor oradan oraya atıyor.
buraya atması lazım.
Şu sünger baba alayım mı?
Oldu. Bir daha mı denesek? Bir daha denesek vermeyecek.
Ya halve ya. Arkadaşlar bakın, ben daha demin lavaboyu alıyordum. Getiriyordum, sonra biraz fırlattı geriye doğru. Sinir oldum.
Hileli ya.
Ama ne kazandım. Bunlar birisini Kerem Işık'a vereceğim. Bir tane de Burak Çungur'a vereceğim. Şanslısınız. Şunu Kerem'e vereyim ya, sarışın. Sarı civciv.